Biliyorsunuz Trump gelmeden önce, yani seçilmeden önce söylediği bir şey vardı. Neydi? Ben dünyada savaşı engel olacağım.
Tabii.
Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkartmasına engel olacağım. Biden ve ekibinin Üçüncü Dünya Savaşı'na Türkiye'yi, pardon dünyayı sokma niyetinde olduğunu ve kendisinin kesinlikle savaş yanlısı olmadığını, hatta Putin'in kendisi dostu olduğunu ifade etti.
Hı hı.
Tabii ki burada Trump'ın daha koltuğa oturmadı biliyorsunuz. Ben Biden'ın ve savaş lobisinin hala devrede olduğunu düşünüyorum. Niye? İşte İsrail, niye Netanyahu ve artı parantez kalkacak olursak işte Ukrayna'da Zelenski.
Hı hı.
Ve en son bardağı taşıran damla da biliyorsunuz bundan 3-4 gün evvel Zelenski'ye Amerikan füzesi ve NATO'nun birleşik olarak füzesini kendisine teslim ederek ve akabinde de kendisi hemen bunu kullandı. Putin'in hiçbir şekilde şakası olmadığı bir lider. Çünkü Putin devlet ilkesinden ve alakasının temelinden gelen bir insan. Bu anlamda baştan beri şunu söylüyor. Ben toprak bütünlüğümü korumakla mükellefim.
Hı hı.
NATO üyesi bir komşu kendime istemiyorum. Atıfta bulunacağım. Türkiye tabii komşusudur ama burada şeyin durumu farklı.
Evet.
Ukrayna'nın durumu çok farklı.
Hı hı.
Kırım kırmızı çizgileri biliyorsunuz bu noktada. Ve kesinlikle burada Trump'ın daha koltuğa oturmadan sanki Trump, Biden hükümetinin Trump'ın kucağına bir bomba bırakmak, saatli bir bomba bırakma hedefi var gibi geliyor.
Hı.
Ve de bu çok tehlikeli bir oyun.
Hı.
Bakın işte nedir? İlk defa akşam izledik değil mi? Savaş tarihinde, hocam da bilmiyorum doğrularsa, savaş tarihinde ilk defa balistik bir füze kullanılıyor.
Hipersonik.
Hipersonik ve hipersonik füze kullanılıyor.
Hipersonik sonra tabii açıklama yaptı.
Ve bu noktada bu füzenin kullanımında hiç tereddüt etmeden kullandı. Ve bunun akabinin bir sonraki hamlesi nükleerdir. Ve dünyanın sonu demek. Yani bugünkü açıklamalarında Putin'e bakıyoruz. Ben kendi topraklarımdaki saldırıya karşılık yanıt verdim diyor. G20 zirvesinde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da ondan önce bu olay olmakla beraber Rusya'nın kendi topraklarını müdafaa etme hakkı olduğunu ifade ediyor.
Hı hı.
Yani bu anlamda tabii ki NATO üyesi olmamız vakfıyla biz tabii Rusya'ya destek vermeyecek anlamımız yok. Bu noktada bizim Rusya'nın doğruluk anlamında veyahut da dünya stratejisindeki bölgesi konum anlamında ve bizim konumumuz anlamında bir işbirliği devam ediyor. Bu anlamda Putin bu bombayı oraya bıraktı ve şunu söyledi dünyaya ve Avrupa'ya: herkes ayağını denk alsın. Bu noktada artık bu saatten sonra ya çılgın bir hareket edecekler, 3. Dünya Savaşı başlayacak.
Putin tarafından.
Putin tarafından değil. Bakın karşı taraf hamlesini karşılık vererek Putin'in hareket ediyor. Ben Ukrayna'nın, Zelenski'nin bir delilik yapabileceğini düşünüyorum.
Zelenski tarafından.
Zelenski tarafından bir delilik yapılacağı, tabii bu Biden hükümeti anlamında.
Hı.
Hemen öteye konuşalım. Aynı anda niçin Netanyahu'ya onca itirazlara rağmen tutuklama kararı çıkıyor?
124 tane ülke.
Hı hı.
Ve bununla ilgili belirli başlı ülkelerde çıkıp akşam sosyal medyada da kendileri ifade ettiler.
Hı hı.
Topraklarımıza adım attıktan itibaren tutuklayacağımızı ifade ediyorlar. Ben daha önce hep şunu söyledim. Netanyahu bir savaş suçlusu olarak er veya geç yargılanacaktır. Çünkü Amerika'nın belki İsrail politikaları, tabii Amerika'nın belki İsrail politikaları değişmez ama bu anlamda döndüğümüz zaman Rusya, Putin'in bu hamlesini dünya ve kartını bence Amerika gördü.
Tabii bugün onu da konuşacağız efendim. Ben başta söylemeyi unuttum.
Hatta Pentagon dün açıklama yaparak şunu söylüyor. Bu bölgelere diyor vuracağını bize Putin, yani Rusya devleti bildirdi diyor.
Hmm.
Fakat Putin'in açıklamaları çılgınlık olarak nitelendiriliyor. Şimdi Putin'in açıklamaları çılgınlık da sen Ukrayna'ya silah verip, roket verip topraklarına fırlattırmak çılgınlık değil mi? İşte burada tazıya tut tavşana kaç Amerikan lobisinin ve savaş lobilerinin hala sona kadar bir mücadelesi gözüküyor.
Hı hı.
Ben bu konumda Putin'in kararlı olduğunu görüyorum ve kesinlikle bu işin şakası da yok.